Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok, çok güzel böyle bir havlu modelim var. Sepet modeli arkadaşlar. Bu kenarı arkadaşlar. Bu kenar kısımları. Bu ön ve arkayı aynı yaptım arkadaşlar. Aynı yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maviden yaptım. İçine beyaz kurdeliye geçirdim. Süslemek için arkadaşlar. Şimdi size sepeti göstereceğim arkadaşlar. Bu sepet modeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sepet modeli. Beyaz düz havluya diktim. Modeli güzel gözüksün diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu satlık değil. Bu kızımın çeyizi ama isteyen olursa yaparım. Hani sipariş alıyorum arkadaşlar. Sepet modeli için. Evet arkadaşlar. Bu ön tarafı. Bu da arka tarafı. Arka tarafı düz arkadaşlar. Sadece bu bir baş işledim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok basit arkadaşlar. Basit ve gösterişli, güzel. Evet arkadaşlar. Bu kenarda dursun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane de lif işledim arkadaşlar. Çeyizliktir gördüğünüz gibi. İki tane kalp çiçeği yaptım. Evet arkadaşlar. Bu ön tarafı. Bu da arka tarafı arkadaşlar. Gerçi ön de arka aynı arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Evet arkadaşlar, etrafını sigil gittim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üçer sefer doldurdum. Sonra 3 tane zincir çektim, vurdum. 3 zincir çektim, vurdum. 3 tane, 4 tane, 3 sigil dolanak. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Bu da kenarda dursun. Evet arkadaşlar, bir de gelinle damat yaptım. İkisini bir karede yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bir de çiçeği ortaya bir tane inci diktim arkadaşlar. Çiçeği belli olsun diye. Yüzlerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Duvağı var. Her şeyi var yaptım. Bu ön tarafı arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi arka tarafı arkadaşlar. Arka tarafı sadece inci. Çok fark etmiyor ama incisi olmadığı için arka taraf bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.